Çocuklar doğduktan sonra ev içinde büyürler, gelişirler. Bu arada başlarına ufak veya büyük kazalar gelebilir. Çünkü çocuklar bütün yaşamının ilk zorluklarını ve kolaylıklarını, yanlışları ve doğruları evde öğrenirler. Bu kazalar hakkında kabaca bazı bilgilerin olması gerekir bizlerin. Neler yapmamız gerekiyor, ne önlemler almamız gerekiyor. Bu konuda biraz bilgilenmemiz gerekiyor. Kazalardan e, gruplarsak kazaları çocuklarda düşmeler, e, yanıklar, e, kimyasal madde içme, yabancı cisim e, yutma veya bu akciğere kaçması, zehirlenmeler ve e, kesiler şeklinde, e, kesi şeklinde yaralamalar şeklinde e, gruplayabiliriz. Düşmelerden başlarsak, düşmeler çocuklarda özellikle merdivenden düşme, yataktan düşme veya iki katlı evlerde yine merdivenden yuvarlanma şeklinde bütün düşmelerde çocukları mutlaka genel bir muayeneden geçirmek gerekiyor. Yani bir cerraha, çocuk cerrahına göstermek gerekiyor. Çünkü çocuklarda özellikle karaciğer ve dalak yaralanmaları yataktan düşme gibi kısa yüksekliklerde bile görülebiliyor. Diğer bir önemli konu ya kimyasal madde içme. Kimyasal madde içme çocuklarda özellikle temizleyici maddelerin içilmesi veya diğer yakıcı, bazik veya asidik maddelerin içilmesi oldukça yemek borusunda, ağızda ciddi zararlar vermektedir. Ancak ülkemizde bununla ilgili hem firmalarda hem de evlerde gerekli önlemler alındığından bu vakalar daha az görülmektedir. Ancak bilinmelidir ki temizlik maddeleri ve bütün kimyasallar mutlaka çocuklardan uzak ve kapalı kaplarda tutulmalı. Özellikle dikkat edilecek şey belki de bu maddelerin pet şişe, bardak gibi normalde her zaman kullandığımız kaplarda tutulmaması kesinlikle gereklidir. Eğer böyle bir şey yap olduğunda da, da yani kimyasal madde içtiğinde çocuğun hemen e, vakit kaybetmeden, kusturmadan veya herhangi bir şey yedirip içirmeden mutlaka hemen e, çocuk cerrahisine başvurmak gerekmektedir. Diğer e, diğer önemli konuda çocuklarda yabancı cisim e, yutma ve boğaza kaçması. Özellikle çocuklar çok küçük aylardan itibaren buldukları her şeyi ağzına götürürler, ısırırlar veya tadına bakmak isterler. Hatta büyük çocuklarda da aynı şekilde görülebilir. Bunlar da Eğer özellikle yemek borusuna kaçtığında genelde çocukta kusma bulguları olur. Yiyip içemez, o şekilde gelir. Bunlarda yine hızlı bir şekilde e, sağlık merkezine başvurup bunun incelemesi yapmak gerekir. Diğer konu, yani akciğere, solunum yoluna kaçması daha ciddi bir durumdur. Çocuk, e, özellikle çocuklarda e, belli yaşlarda, belki üç dört yaşa kadar e, kuru yemiş yedirmemek lazım. Kuru yemişler çocuklar kolaylıkla akciğerine aspire edebilirler. Yani nefesini çekip akciğerine kaçırabilirler. Bir de önemli olan, çok önemli olan bir şey, çocuk ağlarken ve gülerken asla bir şey yedirip içirmemek lazım. Yine bunlar da akciğere kaçmasına sebep olabilir. Bize en sık gelen yabancı cisim aspirasyonu çocuklarda, yani akciğere kaçması kuru yemişlerle olmaktadır. Bazen çok küçük yaşlarda, yani bir yaş gibi böyle veya o civarda çocuklara kuru yemiş yediriyorlar ve özellikle gülerken, ağlarken, şakalaşırken falan yedilen yemek, kuru yemişler akciğere kolaylıkla kaçırılmaktadır. Bu durumda da yine çocuklarda nefes sıkıntısı olur ve hızlı bir şekilde sağlık kuruluşuna başvurulur. Ancak bilindiği gibi çocuklarda eğer çok çok sıkı bir nefes borusunu daralma yaparsa o zaman çocuğun karnından bastırarak akciğerdeki havayla yabancı cismin dışarı atılması manevralarını öğrenmek gerekir. Bir diğer konu yanıklar. Yanıklarda çok önemli bir durum var. O da özellikle çay ve yemek yanıkları çocukların kucaktayken mutfakta iş yapmamak gerekir. Çocuklar aniden tavayı ve sıcak su kabını çekip üzerine yanık sebebi olabilirler. Ve bu sofrada veya ev ortamında çocukları bu tür şeylerden, sıcak ortamlardan, yemek veya sudan uzak tutmak gerekir. Eğer böyle bir şey, talihsizlik başa geldiğinde hemen oraya sadece ılık suyla belki yıkanabilir veya suyla yıkanabilir. Herhangi bir şey sürmeden direkt sağlık kuruluşuna götürmek gerekir. Zehirlenmelerle ilgili en sık olabilecek şeylerden ilaçların yanlış alınmasıdır. İlaçların da yine çocukların ulaşamayacağı şekilde kapalı yerde ve kapalı kutularda tutulması yeterli olacaktır.